Avrupa'nın en iyi, en kaliteli ligi Türkiye Basketbol Süper Ligi başlıyor ve biz de cumartesi günü saat birde kendi salonumuzda sahne alıyoruz. Salonumuz çok güzel bir şekilde her şeyi elden geçti, yenilendi. Arkadaşlar çalışıyor, harika durumda. Takımımız çok iyi durumda. Lige de kendimizi hazır hissediyoruz. Tek eksiğimiz o gün salonda seyircimizle beraber, taraftarımızla beraber buluşmak. Herkesin çok büyük desteğine ihtiyacımız var. Birçok şeyi başaracağız ama birlikte başaracağız. O yüzden e, tüm Denizli halkının desteklerini bizden eksik etmemesini istiyoruz. Bu güzel salonda, bu güzel ligde harika bir sezon başlangıcı yapmayı hep birlikte arzu ediyoruz. E, tüm taraftarlarımızı, tüm Denizli e, dostlarımızı cumartesi günü saat birde salonumuzda bekliyoruz. Umarım kazanarak çıkacağız. O keyfi birlikte yaşarız.